Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz diyeceksiniz. Bugün sizlerle evet. Ya Minecraft diyecektim az kalsın, neyse. PUBG oynuyoruz, oynamıyoruz. Göstereceklerim var. Neyse. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz süresinde popülerlik savaşı var. Bu popülerlik savaşında yeniliyorum. Yenilmiyorum da popülerlik atarsanız çok sevinirim. ID'm şurada hemen zaten gördüğünüz gibi. Bu ID'ye popülerlik atarsanız çok ama çok sevinirim. Neyse. Bir arkadaşımız kutu açılımı gelir mi yazmış. Kral, kutu açılımı gelir de şu an değil. Kutu biriktirmem lazım. UC falan yüklemem lazım. Onda şu an yükleyesim yok. Ama gelir, bir iki aya falan gelir belki. Neyse. Ondan sonra eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, bunu hiç unutmayın. Neyse. Böyle diyeceğim birazdan tabii ki de. Başka ne dememi bekliyordunuz? <laughs> Neyse. Ben bir yılda 500 abone olur mu istiyordum. Sizlerin sayesinde 128 abone olduk kral. Neyse, biz bir 5 ayda herhalde 500 abone oluruz. Neyse. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Yorumlardayım.